Evet sevgili dostlar, dört Haziran iki bin yirmi dört yine Sami Kaptan'la Menekşe Florya açıklarındayız. Ama biraz sakin, güzel, çok sıcak var ama. Yeşil tüy, beyaz tüy denemelere başladık. Bir, biraz sonra avda görüşeceğiz. Oltası olan herkese rast gelsin.
Rast gelsin.
Haydi bakalım Sami Kaptan. Bugün balık bol tutacağız. Sami Kaptan sekiz oldu ha.
Evet.
Biri yerde.
Evet, sekiz oldu. sekiz bir yerde. sekiz.
Evet, haydi bakalım.
Takım çalışıyor mu abi?
Çalışıyor abi. Hadi bakalım, bol şanslar. Ne dedi, ne dedi?
Dedi. Buyurun, buyurun.
Buyurun, vay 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 vay.
Boylara bak, boylara bak.
Keser sapı, keser sapı bunlar.
Vay, vay, vay. Evet, hey, hey, hey.
Evet Sami Kaptan, haydi bakalım, bol şanslar. Sami Kaptan.
Evet, gene altı, yedi idi ama biri gitti.
Evet, dört Haziran iki bin yirmi dört. Haydi bakalım, yine denizdeyiz Sami Kaptan.
Hadi. Al meranı, al meranı.
Haydi bakalım. Döke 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 geliyoruz işte.
Yavuz Bey, döke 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 çekiyorsun maşallah.
Evet abi.
Yapıyorsun bu sporu.
Boylar güzel Sami.
Boylar güzel. O.
Maşallah, şuraya bak. on tanesi bir porsiyon yapar rahat. Sami Kaptan.
Hadi bakalım. İki olsun bizim olsun.
Haydi bakalım. Aynen öyle.
Bak.
Balık güzel, boylar da şahane.
Boylar şahane.
Hava şahane.
Hava şahane.
Haydi bakalım.
Oo Yavuz Bey.
Evet, döküldük, döküldük.
Hadi bakalım. Döküldü, döküldü. Olsun, olsun. Gelecek, olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bol şans.
Hadi bakalım.
Ne dedi Sami Reis?
İğnelerin hepsi doldu dedi.
Yok be, yarısı olsun.
<laughs> Hadi bakalım. Yarısı olsun, bizim olsun. Beş olsun.
Hani nerede? İki tane.
Hani iki tane olsun. Bol şanslar.
Evet Yavuz Bey, döke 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 alıyorsun.
Döke döke geldik bak.
Hadi bakalım, akşam akşam yemekliğimiz çıktı.
Beşten üç bize kaldı. İki denize suya iade. Evet. Aha, bir tane daha düşürdü.
Ey be.
<laughs> Al içeri, al içeri. Sami çekemiyor, bari ben kendim çekeyim. Ne yapayım? Beş olsun bizim olsun işte. Kovadakiler de vurdu. Balık güzel, boylar güzel.
Bak kaçırdım, kaçırttırdım bana balığı.
Ve haydi bakalım, bol şanslar.
Buyurun, buyurun.
Al meranı Sami Kaptan, hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Güzel boylar. Al dizi dizi.
Altınların dizi dizi.
Haydi bol şanslar. Bekle, dur dur, bak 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 bak.
Ey yavrum ey. Rekor mu, rekor mu hoca?
Rekoru kırdık, hadi bakalım.
dokuz, iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Rekor dokuz.
Evet, rekoru kırdık.
Ha, dokuzladı Yavuz Bey.
<laughs>
Vay döken möken.
Evet, takımı zaten, takım zaten var ya, bu takımla balık yakalıyoruz ya.
Karıştırma takımı. Vay vay.
Bize helal olsun.
Evet sevgili dostlar, dört Haziran iki bin yirmi dört yine Sami Kaptan'ın teknesindeyiz. Bugün hava çok sıcak, otuz iki derece sıcak vardı. Rüzgar iyiydi ama Sami Kaptan ilk denize açılışını da yaptı. Balıklarımızı yakaladık, yiyeceğimiz balığımız var. Salatamızı yapıyoruz, balıklarımızı birazdan kızartacağız. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Sami Kaptan teşekkür ederiz bizi misafir ettiğin için.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet, soframızı kurduk. Sami Kaptan gene gördüğünüz gibi döktürüyor. Helal olsun Sami Kaptan. Allah herkese senin gibi teknesi olan bir arkadaş nasip etsin. Hem yakalıyorsun, hem temizliyorsun, hem pişiriyorsun. Daha ne olsun abicim ya, daha ne olsun. Değil mi? Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Arayı fazla uzatmayalım. Hadi bakalım. Süper, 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 süper.